Tamam.
Neo Arcadia awaits you, Victorious.
Kanka ne yapıyoruz şimdi? Olay ne? Şeye gidiyorum bak şuraya. Nasıl ping diyorum? Şöyle şöyle.
That's what we're looking for.
Unity, Unity. Efe ya da Zero G'ye inelim. Zero G neymiş?
That's what we're looking for.
Böyle sarı ışık çıkıyor. Kanka sesin gelmiyor. Alo. Efe?
Might have to give this a whirl. Now we're talking.
Oğlum bu resolution ne amına koyayım? Ne oluyor aga?
Reloading. Uh, why not? This is all right.
We have our first elimination.
Buralara girilmiyor mu? Oğlum çok kötü çözünürlük şu an. Efe!
Got to keep my hands busy.
Silah geçişleri çok iyi değil mi?
Warning, sectors will soon be collapsing.
Efe!
This is all right.
Ne? Bones in Protective Sphere.
Alo.
Alo?
Here's something.
Efe?
Dur bir saniye.
Kanka neredesin ya?
Now we're talking.
Alo.
Alo?
Ha tamam. Kanka elektrik gitti amına koyayım.
Elektrik mi gitti? Wow.
Abartı.
Bende resolution bok gibi ya. Niye böyle chat? Çok blurlu böyle ya. Bir bokluk var yani. Motion blur mu açık diyeceğim ama. Yo. Allah Allah.
A sector has collapsed.
Resolution scaling'e baktım da nerede bulamadım. Yani resolution scaling diye bir şey yok. Ben mi göremedim lan? Şu mu? Bir dakika.
Resolution scale dediğin
Sharpness bu ya.
Hertz mi? bin dokuz yüz yirmi bin seksen falan mı?
Kanka yok, resolution'ı tam bin dokuz yüz yirmi bin seksen yapmak için. Sanki böyle resolution çözünürlük düşükmüş gibi.
Var.
Var mı?
bin dokuz yüz yirmi bin seksen bende gözüküyor grafikte.
Hayır, o bende de gözüküyor da bir de scaling diye bir şey var normalde oyunlarda da o yok.
Ha, onu bilmiyorum.
Var scaling yüzde yirmi beşte. Ciddi misin? O yüzden abi böyle o zaman. Bir dakika. Nerede? Ben mi körüm? Biri koşuyor bu arada. Ha, burada.
Sectors are about to collapse.
Tamam. Ee, some chance.
Ben sana katılabilecek miyim şu an?
Abi, aha, uf, süper oldu, tamam. Kanka bana katılamayacaksın, ben çıkacağım şimdi.
Tamam.
Bir saniye.
That's the best we've got. Go on then.
Oha.
Come at me, I dare you. Come on then. You're a bad shot. Just a... Aye.
Oğlum nasıl oyun amına koyayım Efe ya?
Warning, watch out for collapsed sectors.
Niye, ne yapıyorsun şu an?
Kanka hiçbir şey anlamadım ki, ne yaptığımı da anlamadım. Adamlar ne yapıyor onu da anlamadım.
Kanka çok fazla skill var.
Zıplıyorum sürekli.
Invisibility falan bile var yani.
Top oluyorum bir de.
The viewers have chosen the
Top musun?
Evet, topum.
supply crate event.
<laughs>
Şey, onunla <laughs> onunla at- <chuckles> ateş ettiğinde bozuyor topu.
Ferit açıkladı. <laughs> Evet.
twenty squads still on the board.